Merhaba arkadaşlar, Survival serimizin birinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Onur. Hemen şöyle başlayalım. Hem bu video biraz hem kanalım için tanıtım olacak. Tanıtım amaçlı olacak. Ve de hangi videoları çekeceğimi konuşacağım. Neler falan çekeceğim. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz kanalım yeni. O yüzden gelişmeye çalışacağız. Şunu alayım. Hani en iyi yapacağımız şeyler mesela haftada evet 6 tane falan video gelebilir. Öyle söyleyeyim. 6 video gelir. 7 video gelir. Yani her gün video gelir herhalde. O yüzden bayağı video çekeceğiz. Bir de arkadaşlar hangi videoları çekeceğim ben? Birinci Survival serimiz olacak. İkinci Hunger Games serimiz olacak. Survival Games. Üçüncü şöyle şuraya da evimi yapacağım. Üçüncü de Mount and Blade Warband serimiz olacak. Hexxit serisini çekmeyi düşünüyorum. Bir iki sorunum var Hexxit'le ilgili. Onları eğer yapabilirsemse Hexxit serim çekmeye başlayacağım. Sonra başka hangisini çekebilirim? Şu an düşündüğüm kadarıyla bu kadar, yani fazla çekmeyeceğim. Eğer beğenileri alabilirsemse daha çok çekecek videom var. Oyunlarım var. Neyse arkadaşlar, oyuna dönelim. Bir dakika. Oyuna dönelim. Şu odunlar bir 50 tane falan olsun. Hemen bir ev yapacağım. Sonra maden ineceğim. Taşları hemen taş kazma falan yapacağım hemen. Ben biliyorsunuz odun Minecraft'ta biraz dayanıksız oluyor. O yüzden hemen taştan başlamak istiyorum. Tamam. Kaç yünüm var? 2 yünüm varmış. Evet, kazmam kırıldı. Baltam kırıldı. Şimdi şuraya hemen bir tane ev kuralım. Şu neymiş? Şuraya mı yapayım?
Evet, şuraya biri yok, buraya yapmayayım. Şu karşısı iyiydi de aslında. Neyse. Şuraya yapayım. Şuradan oraya da köprü döşerim. Ama burası biraz küçük. Şöyle şuraya yapayım. Buraya yapmayayım. Karşıdaki adaya yapayım. Tamam. Burası iyi. Evet, burası iyi. Şu odunları hemen dönüştüreyim. Şunu al. Şunları. Ha, kamışlar. Şurada kamışları alıp buraya, bir buraya. Buraya. Bir buraya. Bir de buraya. Tamam. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Aynen. Şöyle hemen yapayım. Üstten 3 tane olsun. 4 tane olsun. Alt tarafı odunla kaplarım. Bir tane daha çıkalım. Tamam. Bu bölüm zaten madende geçecek. Farm falan yapacağım. Yapabilirsem size. Şuraya. Farm yapacağım. Başka bir şey yapmam zaten. Veya da bu bölüm farm yaparım. Diğer bölüm madene gidebilirim. Bilmiyorum. Yani her ikisini de yapabilirim. Hızlı geçiyor şu an. Evi falan çok hızlı yaptım.
Ve bitti. Bir şuraya koyayım. Bir şuraya koyayım. Bir şuraya koyayım. Bir tane şuraya koyayım. Odunum bitti ya. Şuradan hemen stick. Şuradan bir tane şey yapalım. Evin dışında odun var mı? Burada kalacak. Şuraya da bir maden falan mı yapıyorum? Maden mi orası? Neresi? Tamam, burası taş varmış burada. Ben şu taşları alayım. <sighs> Bakayım güneş nerede? Güneş göremiyorum. Şunları hemen alayım. Hemen alayım. Kaç? 12 oldu. Kazmam kırılıncaya kadar şey yaparım ben. Alın. Böyle. Hatta maden de yapabilirim ben burada. Olabilir. Güzel. Sanki maden yeriymiş gibi kapatırım ben burayı. Aynen, buraya ben maden yapıyorum ve bitti. Ben buraya maden yapacağım. De onun sıkıntımız var. Aynen, chest yapacağız. Kapı yapacağız. Bir tane kapı yapayım. Koyayım şuraya. Tamam. Şuradan başka ne yapacağız? Stick'imiz var. Kazma yapayım. Stick. Kılıç. Kürek. Balta. Ve chest.
Ve yatak. Tamam. Şimdi chestleri şuraya koyalım. Şuraya bir tane fırın yapalım. Şuraya da yatağımızı koyalım. Tamam, güzel oldu. Sadece bir şeye bakacağım ben. Tamam. Sadece bir odun sıkıntımız var. Kömür. Kömür bulurum ben. Şunları sen gel, sen git. Sen git. Sen gel, sen gel. Hemen kömür bulacağım. Şuradan hemen. Tabii biraz karanlık oldu. Hemen bir tane bir şey yapacağım. Kömür bulursam sen meşale yapacağım da. Bunlar ne? Taş. Hadi ya. Ha, kömür. Ha, şöyle stick. Şöyle alalım. Şuraya koyalım bir tane. Ha, şunları. Al şu kömürleri. Ha. Bu video hemen hemen 30 dakikalık falan olacak. Tam emin değilim ama. Şuradan devam. Yine kömür. Ya şöyle. Bir tane daha koyalım.
Herhalde şu gravel'lar. Aynen. Maden falan varmış. Gravel buluyorsaksa. Bilmiyorum. Maden varsa. Beyler inanmayın, bunlar hurafe. <laughs> Yok öyle şey. Yokmuş daha, ne bileyim. Baktım. Şunu şöyle. Hiç demir yok ya. Demir niye seç bulamadım. Kazmam kırılacak. Aha bu demir. Vallahi demir. Tamam. Devam. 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 Kazmam kırılıyor. Hadi biraz daha demir ya. Ulan diamond bulacağım neredeyse, hadi lan. Kaçıncı kattayım ki? Azmış. Evet, şey yapamıyorum. Stick yapamıyorum. Dı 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 dım. Gidiyoruz. Maalesef. Eve dönmek zorundayım. Lan. Abi ya. Olmadı o hiç. Gerçekten olmadı. Of. Hiç olmadı ya. Şöyle koyayım. Bozmuşum ya. Neyse bir spawn point de çakarız şeyde. Ulan zombi sandım ya. <gasps> Enderman.
Enderman, Enderman. Ananı bacını. Koş. Koş. Abi bakmadım ben sana, saygılar. Koş. Ulan Creeper oraya nasıl çıkmış ya? Koş. Koş. Evet. Hayır. Allah Creeper. Ya. Patlarsan sen yemin ederim öldürürüm seni. <laughs> Vallahi öldürdüm. Yat. Çabuk yat. Aynen. Evet. Ne oldu beyler? Şşt, ne oldu? Gel gel. Geber. İşte öyle olursunuz. Kazma kürekçi baltacılar. Ölün lan. Amına koduklarım. Ulan bu ne lan, her yerde biri yanıyor. Benim yemek bulmam lazım. Ben nereye ev yaptım ya? Balta almadım değil mi? Allah'ım ya. <gasps> Amına kodum. Amına kodum, ölüyorum. Amına kodum, bir dakika ölüyorum. Amına kodum seni. Ulan ağaç nerede? Ha. Ya nereden? Ben buraya nereden geldim ya? Amına kodum. Ölüyordum. Pezevengin oğlu. Steam yok değil mi? Uç. Harbiden uç. Lan ölüyordum lan. Evet, çok zekiyim ben. Vallahi çok zekiyim. <laughs> Zeka fışkırıyor ya. Amına kodum, ölüyordum ya. Bir kalp lan. Şuradan birazcık at, inek, avrat da alak. Köy yok mu köy lan? Bana köy bulun. Köy istiyorum ben. Köy bulun. Bunların evlerinde chest oluyor.
Evlerindeki evlerini yıkarım, ondan chestlerini alırım, her bok yaparım. Of bak. Dedim ki bir güzel video çekim içine ettiniz ya. Bir kalp lan, yarım kalbim kaldı ya. Sen de gel. Seni de kökünden sömürteyim. Şuraya bak ya. Ev benim buraya yapmam lazımdı. Gittim ağaç olmayan bir yere yaptım ya. Keşke modlu olsa lan. Ve vurduğumda dökülse. Mod da yükleyeceğim buna. Aklımda var. Mod da yükleyeceğim. Kaç oldu? 18 6. Lan! Mod da yükleyeceğim buna ben. Kafaya koydum. Mod da yükleyeceğim. Hoş gel buraya. Evet, yemek sıkıntım var. O yüzden hemen şu odunları alayım. Biraz hızlı dostum lütfen. Sen gel sen. Sen gel sen. Yeter bunlar bana ya. Biraz sonra inek de ben katlederim. Bir ağacı sömürdük. İnek. Koyunları öldürmüyorum artık. Koyunlar benim dostum. Yatak yaptım çünkü. Evet, bal kabağı buldum. Çok ya bal kabağı buldum. Ve bal kabağı kafaya takıyoruz. Kafa 3500. Neyse yeter. Bokunu çıkartma. Evet, inek az önce gördüm. İnek yok. İnek. Az önce bir tane inek gördüm burada. İnek yok. Orada mısın? Aha da gördüm. Amına kodum koyunların. Niye inek değilsiniz lan siz? İnek. Aha. Nerede lan? Abi çıkkın var ya, neyse. Ben de çıkkın keserim. Çıkkın ne? Çıkın çıkın. O kanka yumurta bırakmışsın.
Evet, hemen şunları. Oh yumurtalar. Oh bir tane daha. Oh bir tane daha. Farm yaparım ben. Lan yumurta vardı burada. Ha. 5 tane var. İnekten 6-7 tane çıkıyor. İnek yok. Gidiyorum ben ya. Evime gideceğim ben ya. Yine yemek bulamadım ya. Allah. Çevir şunları da. Ah bok. Bunlar nah yeter bana. Bunları kes. Şuradan yardır. Ben nerede yaşıyordum? Nerede yaşıyordum? Çok güzel. Yaşadığım yeri de kaybettim. Burada bir yerde yaşıyordum ben. Bu Doktor Timi'den, 4 Timi'den, 4 Timi. Amına kodum. Lan kaktüse kafa attım ya. Ben burada yaşıyordum. Burada yaşamıyordum. Ben az ileride yaşıyordum. Aynen burada yaşıyordum. Aha da burada creeper patlamıştı. Orospu götüren. Ben bunları alayım. Eyvallah kanka. Kaç oldu? 17 oldu. Cam yaparım. Evimiz güzelce bir camlı olsun değil mi? Bir şeye benzesin. O 10 tane de bundan var. Ne işe yaradığını bilmediğim. Ama suya böyle bok bok çevirdiğimde bir şey olduğunu bildiğim. Ne olduğunu bilmediğim. Kapımın önünde adam öldürüyorlar polis. Hemen şuradan şuna koy, şunları koy. Da koy neyse. Ben bir tane daha craft şey yapayım. Tencere tava şunu yapayım. Koy şunu şuraya. Evet çok güzel. Gel bakayım sen. Iron'lar ola dursun. Sen gel buraya. Sen de piş. Sen git, sen git. Sen gel. Sen de gel. Sen git, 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 sen git. Sen git. Tamam.
Hep benim. Lan. Amına kodum. Burada ağaç var mı? Boşu boşuna beni ta oralara götürmeyin ya. Ay, bak yine acıktım. Ağaç var mı burada? Ne arar amına koyayım. Nasıl bir yere geldim ya? Nasıl bir şeysin ya? Siktir git lan. Öldürmeyeceğim. Koşamıyorum da. Arkadaşlar neyse artık. Yani şunları alayım. Şöyle bir tane şundan yapayım. Neyse arkadaşlar. Minecraft Survival serimizin birinci bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadım. Ağaçlar, odunlar yüzünden. Şunları da al. Şuraya biraz cam falan koyayım. Öyle bitireyim bari. Nereden koydum lan? Evet, şuraya biraz cam koyayım. Böylece bitireyim. Şöyle şöyle. Tamam. Bak şuraya koymadım. Buraya da koyayım, daha bitireceğim. Minecraft Survival serimizin birinci bölümüne sonuna geldik arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere.